Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani 17 Mayıs'ta ödül oyununu hangi takım kazanacak? Kazanan takım ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya geldim. Dün akşam oynanan ödül oyununu zaten bilgi geldiğini de söylemiştim. Kazanan takım kırmızı takım oldu. Yeni bölümün fragmanına baktığımızda ise Asena ve Cansu arasında geçen tartışma hala devam ediyor. Ama Asena'nın dün söylediği bir şey vardı. Daha ikinci oynadığı oyunda Cansu'yla bir sayıyı vermeyecektim diye bir şey söyledi. Fakat o sayı ardından sadece aldığı tek sayı da Cansu'dan oldu. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz hangi tarafa hak veriyorsunuz? Devamında Aziz'in söylediği bir şey var. Dün akşam, yani dünkü oyunda bildiğiniz gibi Yusuf 6'da 0 yaptı. Bence gayet normal bir şey ve Yusuf'un da açıkçası 0 çekmesi bence diğer yarışmacılar gibi hakkı var buna, yani olabilir. Bence bu kadar da garip bir şey değil. Sadece Yusuf'un kendinin hazmetmemesi ve aşırı tepki vermesi bence birazcık daha dikkatleri üstüne çekiyor. Açıkçası bu akşam yani 17 Mayıs'ta oynanacak olan ödül oyununun fragmanına baktığımızda ben mavi takımın daha gergin olduğunu düşünüyorum ve böyle de gözüküyor. O yüzden kırmızı takımın kazanma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum. Ve benim kendi düşüncem ve tahminim bence bu akşam kazanan takım kırmızı takım olacaktır. Eğer net bir bilgi de gelirse tekrardan sizlerle paylaşırım. Net bilgi geldiğinde Instagram hikayesinden paylaşıyorum. Instagram'ımda şu anda gözüküyor. Ayrıca açıklama kısmını da linkini bırakacağım. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Sizler fragmanı izlediğiniz kadarıyla hangi takımın kazanma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.